Merhaba sevgili Bahçeşehir Koleji ailesi, ben Şef Semen Öner. Sizlere sevdikleriniz için yapabileceğiniz çok pratik ve çok lezzetli bir tarif vereceğim şimdi. Yufkalı tavuk veya tavuklu yufka, nasıl adlandırmak isterseniz. Bu nefis tarifi ben anneannemden öğrenmiştim. Gelin birlikte malzemelere bakalım önce. Bir veya iki adet yufka, kaç kişilik yapmak istediğinize göre adetlerini değiştirebilirsiniz. Ee, tavuk göğsü, haşlanmış tavuk göğsü. Bu da adet olarak bir veya iki adet yapabilirsiniz. Benim yapacağım ölçü bir yufka ve bir tavuk göğsüyle olacak. Bu da üç kişi için, belki dört kişi için yeterli olacaktır. Yoğurt kullanacağız. Yoğurdun içerisine koymak için sarımsağımız var. Tuz, karabiber kullanacağız. Tereyağı kullanacağız. Tereyağı da bir çorba kaşığı kadar olabilir. Ve tavukları haşladığımız su. Bu kadar malzemeyle şahane bir lezzet yaratacağız şimdi. İlk yapacağımız iş yufkayı fırında kurutmak. Bir adet yufkayı şöyle göz kararı orta yerinden ikiye ayırıyorum. Bir fırın tepsisinin içerisine dikdörtgen olacak şekilde yerleştiriyorum. Şöyle bir tepsiye ikisi düzgünce sığsınlar. Şöyle yerleştirelim. Şekli o kadar da önemli değil inanın. Çünkü sonra et suyuyla ıslatacağız. Şöyle yufkaları hazırladım. İkiye bölünmüş. Bunları sonra üst üste kapatacağız. Şimdi gelelim tereyağını eritmeye. Tereyağını bir cezvede şöyle ufak bir kapta eriteceğim. Ve onu yufkaların üzerine süreceğim. Tereyağı burada eriye dursun. Biz diğer tarafta tavuğu hazırlayalım. Haşlanmış tavuk kullanıyorum. Ee, göğüs kullanıyorum. Arzu ettiğiniz tavuk parçalarını kullanabilirsiniz. Hatta kalabalık için yapıyorsanız bir bütün tavuğu haşlayıp derisini ayıkladıktan sonra bütün parçaları bir araya getirip tiftebilirsiniz. Şimdi tavuğu tiftelim. Çok lime lime değil de birazcık dişe gelecek şekilde. Bu arada ben tavukla yapıyorum ama bu yemeği rahmetli anneannem dille yapardı. Etle yapardı, tavukla yapardı. Yani seçim size kalmış. Sevdiğiniz, beğendiğiniz başka bir malzemeyle de seve seve yapabilirsiniz. Ve şimdi tuz, karabiber ekleyeceğim tavuğa. Hemen elimizi temizleyelim. Tavuğa karabiber çok yakışır. Bolca karabiber tavsiye ederim.
Ve şimdi de şöyle güzel harmanlayalım. Tavuk kısmı da hazır. Gördüğünüz gibi gerçekten oldukça kolay. Tereyağı eridi. Şimdi tereyağını yufkanın üzerine gezdiriyorum. Her iki yufkayı da bolca tereyağıyla giydiriyorum diyelim. Tereyağı onun çıtırlaşmasını sağlayacak. Tereyağı alternatif olarak arzu ederseniz zeytinyağı kullanabilirsiniz. Başka istediğiniz, beğendiğiniz yağlar varsa onları da kullanabilirsiniz. Yufkaları da yağladım. Fırını önceden iki yüz dereceye ısıtmıştım. iki yüz dereceye önceden ısıtılmış fırına şimdi yufkaları vereceğim. Ve pembeleşene kadar kızartacağım. Yemek neredeyse bitti. Şimdi ben fırına gidiyorum. Yufkalar pişti. Yaklaşık on dakika sürdü bu şekilde güzelce kızarmaları. Şimdi yufkaların üzerine hazırladığım tavukları koyuyorum. Şöyle. Oldukça da bereketli bir yemek gördüğünüz gibi. Her tarafına tavuk geldiğinden emin oluyorum. Ve üzerine diğer tavu-, yufka parçasını kapatıyorum. Şimdi geldik iyice lezzetlendirme kısmına. Tavuğun suyu vardı burada. Eğer bütün bir tavuktan yapacaksanız bu suyu bir kere süzmenizi tavsiye ederim. Ben tavuk göğüs kullandığım için su hala pırıl pırıl temiz kaldı. Üzerine tavuk suyundan bir buçuk iki bardak kadar gezdiriyorum ve tekrar fırına göndereceğim. Tekrar bir on dakika kadar fırında pişecek. Yani gördüğünüz gibi beş yüz mililitreydi. üç yüz mililitreden biraz az, bir, bir buçuk bardak kadar tavuk suyu gezdirdim üzerine. Şimdi aynı derecede tekrar fırına gidiyor. Tavuklu yufka pişti. Tam istediğim gibi. O şimdi burada bir dakika dinlensin. Biz o arada sarımsaklı yoğurdunu hazırlayalım. Normal bir yoğurtla süzme yoğurdu karıştırabilirsiniz. Sadece normal yoğurt da kullanabilirsiniz. Damak zevkinize kalmış. Şöyle yoğurdu ezip karıştıralım güzelce. İçerisine birazcık tuz, birazcık da zeytinyağı da koyacağım ben. Az bir zeytinyağı. Bu mecburi değil tabii. Ve içerisine sarımsak ezmesi. Bir diş, iki diş ne kadar seviyorsanız. Ve tuz koyacağım.
Çok az da tuz ekledim. Bu da hazır. Üzerine şimdi bir de kız-, kırmızı biberli tereyağı yapalım mı? Birazcık yağımız kalmıştı. Onun üzerine hemencecik kırmızı biber ekleyelim. Bir çay kaşığı kadar kırmızı biber ekliyorum yağa. İster acı, ister tatlı. Nasıl seviyorsanız. Bu da burada ısınsın. Hemen servis edeceğiz. Gördüğünüz gibi çok pratik ama sandığınızdan kat be kat daha lezzetli. Görüntüsünden çok daha lezzetli bir yemek. Bu da böyle. Servis etmeden önce yemeği bu şekilde bir iki dakika dinlendirmenizi tavsiye ederim. Fırından çıkar çıkmaz değil de böyle aynı bu tertipte bir üç beş dakika geçsin. Şimdi gelelim servise. Şahane oldu. Şöyle bir parça bölelim. Bunu bir an-, ana yemek olarak yapıyorsanız ölçüyü biraz arttırabilirsiniz belki. Bizim evimizde bu, ıı, çok sevilen bir yemekti benim çocukluğumda. Hala da severek yaptığımız bir yemek. Ve servis tabağına alalım. Şöyle alayım. Şöyle servise hazırlayabiliriz artık. Üzerine bir kaşık sarımsaklı yoğurt. Hadi iki olsun. Ve hazırladığımız biberli tereyağdan dökelim. Ve yemeğimiz hazır. Gördüğünüz gibi neredeyse yarım saat içerisinde şahane bir yemek hazırlamanız mümkün. Umarım bu tarifi beğenir ve yaparsınız. Şimdiden herkesin ellerine sağlık, afiyet olsun.